Merhaba. <laughs> Evet, öğlen saatlerinde eve döndüm. Kedilerin karnını doyurduk. Nesiciğimin de. Nesi oraya kadar geldi. Salona geldi. Aslında onu bir parça güneşte bırakmak istiyorum. O ona iyi gelir. Hadi bakalım. Hadi Nesim benim. Hadi. Biraz güneşlensin. Of. Evet. Durumu bayağı kötü. Şırıngayla verdiğim yiyecek olmasa şimdiye kadar hayatta kalamazdı. Dün daha iyiydi durumu. Bugün nispeten kötü. Gidecek misin kızım? Hadi bakalım. Hadi sen bir yat şöyle. Hadi, hadi benim güzel, güzel oğlum. Evet. Mamayı <laughs> şırıngayla ağzına mama verdikçe gözlerine ışık geliyor. Bunu hissedebiliyorum. Ama 3 şırıngadan sonrasını istemiyor. Demek ki ara ara ama sık vermem gerekiyor. Bugün evdeyim. Sabahtan işlerimi hallettim. Öğlen saatlerinde eve döndüm. Yolda Keleş beni karşıladı. Açım diye apartmanın bahçesine girdim dedi. Pamuk Prenses çıktı geldi. Onların karnını da doyurduk. Kedilerimizin karnını da doyurduk. Çamaşırlarımı yıkadım. Şimdi bir miktar dinlenmek istiyorum. Aslında şey yapmam gerekiyor. Ne derler? Temizlik yapmam gerekiyor. Ama saatlerce yolda geçti. Yaklaşık 2 saattir döndüm. 2 saat boyunca yine alışveriş buna eklenince şey yaptı. Gel bakayım. Gel sana mama vereyim. Gel. Garibe ben bir şeyler vereyim. Gerçi şırıngayla onun da ağzına bir şeyler akıttım ama mama yemesi daha önemli.
Evet, demin biz Mercan'ı unuttuk. <laughs> Pencere önünde uykuya dalan kedileri unutuyoruz genelde. Mercan da çıktı geldi. Hadi kızım, niye yemiyorsun? Bak sana mama hazırladık burada. Hadi bakayım, hadi. Hadi kızım. Hadi, hadi tatlım, hadi. Hadi şeker kızım. Hadi. Heh. Hadi bakalım. Hadi, hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım benim. Hadi bakalım. Burayı da temizleyeceğiz. Hadi kızım. Heh. Of. Evet. Ah. Burnu açık olsa, nefes koku alabilse işim daha kolay olacak ama koku alamıyor. Oy. Oy, belim kırılıyor adeta. Ah. Kamyon çarpmış gibiyim. Evet. Neyse. Bugün yapmam gereken işleri yaptım. Biraz dinleneyim. Akşam enerjimi toparlayabilirsem temizliğe başlarız. Yoksa yarın sabaha kalır. Yarın da beceremezsek cuma, cumartesi. Oh. Ya da yarım yarım. Her gün biraz yaparak çözeriz. Her neyse bakalım. Şimdi sadece ve sadece dinlenmek istiyorum. Belim ağrıyor. Oh. Harbi çok yoruldum. Dışarıdaki işleri kovaladıktan sonra eve gelip bir de kedilerin hasta haliyle uğraşmak psikolojik olarak da moral olarak da çökertiyor beni. Ah, harbi harbi Nesi'den hiç umudum kalmadı. Nesi'yi her an kaybedebiliriz. Yürümekte bayağı bir zorlanıyor. Bayağı bayağı bir zorlanıyor. Bu şeyi arttırmamız gerekiyor. Ona verdiğim yiyecek miktarını arttırmam gerekiyor ki şey değil. 3 gündür çiş yapmadı hayvan. Küçük çişini dahi yapmadı 3 gündür. O kadar şey.
Dün bir ara kuru mamanın başına kadar gitti. Dedim herhalde orada yiyecek bir şeyler yiyor. Oralarda oyalandı. Ama muhtemelen tek lokma yemeden çekildi geri. Oh, evet, tek çaremiz ona şırıngayla bir şeyler vererek ayakta tutmak. Bir hafta 10 gün bunu başarabilirsem, arttırarak, verdiğim miktarı arttırarak da bu işi yapabilirsem, güçlü bir beslenmeyle yeniden kendine gelebilir. Çünkü muhtemelen felç geçirme sebebi de bundan ya da sara nöbeti geçirme sebebi de bundan. Yeterince beslenemediği için birdenbire çöktü bünyesi. Evet. Diğer kedilere yiyecek atarken o bir kenara kaçıyordu. Ama normalde kuru mama yiyordu. Kuru mama yediğine güvenerek pek üzerinde durmadım. Tam tersine ona şırıngayla yiyecek vermemiz gerekiyor. Çünkü birdenbire çöktü. Birdenbire çökmesi bir süredir ağzına lokma koymadığı anlamına geliyor. Bugünlük burada bırakacağım. Şimdi biraz dinlenmek istiyorum. Uyuyabilirsem bir saat 2 saat uyuyup sonra enerjimi toplayabilirsem de temizlik işine girişmek istiyorum. Ne yapabilirsek artık. Evet. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.